Arkadaşlar herkese merhaba. Twitter'da belirttiğim üzere dinamik ısıda günlük periyot üzerinde çalışan bir yirmi altı on sekiz formasyonunun nasıl nokta atışı hedef vurduğunu göstermek için videoyu çekmek istedik sizlerle. Eğitim amaçlı bir paylaşım olup burada anlatılacakları kesinlikle dikkate almayınız. Yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmeli, değerlendirmeyiniz. Ayrıca kanalımıza abone olursanız bizleri mutlu edersiniz. Grafiğimize döndüğümüzde haftalık periyot açtığımızda son dört haftadaki e, hacim barlarındaki artış ilgimizi çekmekte ve güzel bir kapanışla kendini göstermekte. Günlük periyottaki yirmi altı on sekiz formasyonunu inceleyelim. yirmi altı on sekiz formasyonu hakkında da, daha detaylı bilgi almak istiyorsanız YouTube sayfamdaki Sanko grafiği üzerinden eğitim amaçlı paylaştığım e, grafik üzerinde yirmi altı on sekiz formasyonunun nasıl çalıştığına dair bilgi edinebilirsiniz. İkili dip oluşumu söz konusuydu. yirmi altı on sekiz formasyonlarında ikinci dipten tepesine oluşan bir e, tepesine bir fibo atardık ve fibonun fibo attığımızda ticaretin tepeden aşağıya döndüğü noktayı spesifik ölçümleme ile belirlerdik. yirmi altı, buradaki e, Fibo sıfır altı yüz on sekizden dönen bu ticaret, buradaki iğne küçük sarkmaları dikkate almayalım arkadaşlar. Buralar bizim için e, artık kanlı canlı ortam. Yani biz yüz altmış sıfır nokta altı yüz on sekizi biz e, baz alalım ve Fibo'muzu ters çevirdiğimizde spesifik ölçümleme ile karşılaştırdığımızda buralarda o on lira altmış kuruşta olan ticaretin şu, şu aralıkta diyelim ki on bir liraydı hissemiz. on bir liradaki olan ticaretin eğer yirmi altı on sekiz formasyonuyla yoluna devam edeceğini e, tahmin et, et, edip ilerleyeceğini düşünüyor olsaydık hedefinin Fibo yüz altmış bir sekize kadar olacağını söyleyebilirdik. Fibo'muzu ters çevirdiğimizde gördüğümüz iğneyi de buradaki iğnenin e, neredeyse Fibo yüz altmış bir sekize temas ettiğini görmekteyiz. Yani on altmış on bir lira bandında olan hissenin on iki lira seksen üç kuruşla bize formasyon hedefini verdiğini görmekteyiz. Ve buradan sonra gördüğünüz üzere bir e, düzeltme söz konusu. Fibo e, otuz sekiz ikiden tekrar yeni bir ticaretine başlamış. Son gün hacmi de iştahlı görünüyor ve hissemizdeki yakın destek direnç noktalarını da birlikte görelim. Arkadaşlar buradaki tepemiz bizim için önemli. En tepeden en dibe bir Fibo çektiğimizde hissemizdeki yakın destek noktasının on dört otuz dokuz olduğunu Fibo sıfır seksen sekiz altı ile teyit etmekteyiz. Bunların altında tercih artık sizlere kalmış. Stop olunur veya olunmaz veya pozisyon arttırılabilir e, maliyet düşürmek amaçlı. Dediğim gibi buradaki bilgileri eğitim amaçlı paylaşıyorum. Hiçbir iddia yok bu grafikte. Formasyonla ilgili daha önce konuşmuştuk ve hedefinin e, nasıl nokta atışı olduğunu belirtmek için çekiyoruz. Ama yakın desteğinin de on dört otuz dokuz, yakın direnç noktasının da buradaki kanal tepesinin olduğunu görmekteyiz. Yani on beş lira. Hissemiz on beş lira üzerinde pozitif görünümünü korumaya devam edecektir. on dört otuz dokuz altında, hatta on üç seksen beşin de altına sarkarsa teknik bozulabilir diyebiliriz. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Burada anlatılanları yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmeyiniz. Herkese hayırlı kazançlar diliyorum.